Evet, ikinci umremizi yapmaya gidiyoruz. Yola çıktık. Daha cüsdeyiz, daha şey yapamadık. İstanbul Havalimanı'na varamadık.
Evet.
Mert Ali kardeşimle beraber.
İkinci umremizi yapıyoruz Hamza'yla.
Böyle devam ettireceğiz işte. Havalimanına gidip orada çekeceğiz. Sonra Mekke'de başlarız. İbadet yaparken fazla çekmeyeceğiz ama sokak sokak lezzetleri falan çekeceğiz.
Yok, ibadet gösterilmez. Elbek yiyeceğiz, elbek.
<laughs> Helva yiyeceğiz.
Elbek yiyeceğiz.
Öyle vlog çekeceğiz, anı kalsın diye YouTube'a açacağız. Hadi havalimanına görüşürüz. Allah'a emanet. İhramlarımızı giydik. Şu an İstanbul Havalimanı'ndayız. Uçağa bineceğiz. Uçağa bindikten sonra çekime devam ederiz. Burası çok kalabalık, çekemiyoruz. Öyle yani. El salla bakayım. Uçağa biniyoruz. Ben Mert Ali'yi kaybettim, onu arıyorum. Bakacağız. Cidde'ye doğru yola çıkacağız şimdi. Mert Ali'yi bulup devam edeceğim.
Through the night, making so much love. Dead sleep when the sun comes up. So lick it now, lick it good. Lick this pussy just like you.
Ve Cidde Havalimanı'na indik. İstanbul Havalimanı'nda Mert Ali'yi kaybetmiştim. Ama şimdi buldum. Su arıyoruz. Yemin ediyorum kuyudan çekmek daha kolay burada su bulmak.
Şu an bir su olsam bütün su içeceğim. Bütün su içeceğim ama su yok. Su su.
Yok otomat yok, su satan bir yer yok. Yok yani. Bu havalimanında komple otomat arıyoruz. Dayıya sorayım mı?
Oğlum çok susadım ya. Öyle bir susadım lan.
Water, water. Su bedavaymış. Arap abiden korktuk ama abi bize yardımcı oldu sağ olsun. Gidiyoruz şimdi su arıyoruz.
Türk olduğumuzu anlayınca bize bir duydu samimilik.
Water diyorum. Father diyor. <laughs> Babanı mı arıyorsun diyor bana. <laughs> Water diyorum.
Neresi oğlum, o mi?
Aha, aha. Su.
Çıbık suyun üzerine vardım bana tepki verecek. Burada su var gitme diyecek. Ve
Çeşme bulduk. Oğlum bu çeşmeden nasıl götüreceğiz biz oraya?
Onlar götüremiyor kusura bakma.
<laughs> Tek kendimiz içeceğiz.
İlk çek bak şunu çek şunu çek. Bu nasıl içiyoruz bunu Hamza?
Dur bekle. Ben lan dur dur. Dur. Bas bakayım.
Çok şükür ya Rabbi.
Akıllara durgunluk veriyor, duyanlar kulaklarına inanamıyor. altmış altı yaşındaki Necla teyze günde yirmi beş litre su içiyor. altmış altı yaşındaki Necla Hanım on yıldır durmadan su içiyor. Ama öyle böyle değil. Günde tam yirmi beş litre.
Çantamı almışlar sağ olsunlar. Şimdi trene bineceğiz. Burada havalimanından, havalimanı, havalimanından doğru dedik. Havalimanından
Havaalanı, havaalanı yok. Bunu bir de olmayacağız. Ben hatırlıyorum.
bindik. Havalimanından bir yerden bir yere trenle götürüyorlar.
Evet. O kadar güzel bir yer yani.
İstanbul Havalimanı daha büyük, orada tren yok. Yürüyorsun her yere. Burada trenle götürüyorlar. Güzel.
Saçmalık. Burada şeriat var mı?
Evet, trene biniyoruz. Sanki hiç binmemişiz gibi, öncekinde binmemişiz gibi heyecan yaptım şu an.
Siz heyecanlı mısın?
Yallah hacı, yallah hacı.
Allah hacı yallah hacı yallah yallah hacı.
Hacı, yallah hacı.
Yusuf oraya yaslanayım da ben video çekeceğim.
Saftı gönlüm çabuk kaçtı elimden.
İnşallah hızlı kalkar.
Al ulan oğlum beddua.
Ne oluyor oğlum? <laughs> Hızlı kalkar dedim, çok hızlı kalktı.
Benim gibi benim gibi Mustafa abi bak Umre'ye gelemedi.
<laughs> Şöyle çekeyim. Oteli su buldu.
Evet su bulduk.
Su bulduk. Beleş.
Allah'a şükür.
Hem de büyük. Gidin alın.
Öyle şey oğlum ne beleşi.
Gidin, gidin alın hadi.
Hadi gel ödeyelim.
Çabuk seri. Lan oğlum.
Kırılmaz o, sakin. Ben kaç düşürdüm zaten.
Ha. Oo, sen git suyu al, ben parfümleri çekeceğim.
Yürü yürü.
Hamza altı yüz yetmiş dokuz ya.
Hadi.
Bu ucuzmuş aslında. Dün şarjımız bitti. Biz otele geldik.
İhramlarımızı giydik. Şimdi tavaf yapmaya gideceğiz.
Umre yapma.
Tavaf diyorum, umre yapmaya. Sabah oldu. Hala uyumadık doğru düzgün. Kafamız tam yerinde değil. Umremizi yapmaya gidiyoruz. Şarj durumunu çözdük. Dönüştürücü aldık. Bakalım bundan sonra şarjımız bitmez. Ama videoları doğru düzgün çekebileceğiz mi emin değilim. Umreyi yaptıktan sonra geliriz biz. Hadi bye.
Şimdi çok kötü bir şey oldu. Biz umremizi yaptık Allah'ın izniyle geldik. Saçım uzundu. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Makineyle yanlış kesim sonucu
Sıfır.
böyle bir şey oldu. Ya utanmıyorum. Böyle de gezerim de saçımın arkası <laughs> uzun kaldı. Neyse. Yapacak bir şey yok.
En son nerede kalmıştık lan abla?
En son nerede kaldık? En son koltukta video çektik galiba, hatırlamıyorum.
Seni bana bağla.
Evet, saat iki. Biz tavafı on birde bitirdik. Ama hocalar hala gelmedi.
Oh.
Yattık, hocaları
Firavun vardı, Firavun. Hazreti Musa'ya ne yapıyordu abi? Falan filan diyordu. Ne oldu abi akıbeti? Müzelik eşya oldu.
yapıldı. Ama işte ben de tıraş olmaya çalıştım, olamadım. Çok kötü bir iki saat geçiriyoruz yani. Bu iki saat harbiden dünden beri en kötü iki saatimiz.
Kedi de olsa ne olur? Ne? Yapamam.
Yattık mescitte, <laughs> yolun ortasına yattık. Hocaları bekliyoruz. Geçmiyor, vakit geçmiyor. Artık odaya girmek istiyorum. Parasını ödedik, odaya giremiyoruz. Kafayı yiyeceğim.
Odaya girip böyle of yatsın var. Anlamı çok acıyor.
Gideceğiz, on ikiye kadar uyuyacağız şimdi.
Sonra neydi lan?
Sonra Arabistan sokak lezzeti.
Arabistan sokak lezzeti. Onu ayrı ayrı video yapalım.
O ayrı.
Evet.
Neyse biz odada devam edeceğiz. Bakalım inşallah gidersek odaya devam edeceğiz zaten.
İnşallah. Hadi görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet.
Allah.
Oteli daha demin başkasının odasını açtırdı. Şimdi bizim odayı açtırıyor. Birazdan yine başkasının odasını açtırıyor. Şey gibi. Çilingir gibi adam.
Öyle tanıdık olduk ya.
Allah. Bir de asansör gelse çok güzel olacak. Şimdi Arabistan sokak lezzetleri çekmiyoruz. Normal sokak turu çekeceğiz.
Onu yarın çekeriz.
Yarın çekeceğiz onu.
Bugün arkadaşlar Arabistan sokak turu yapacağız.
Bakalım. Mahalleleri görünce şaşıracağınız bence.
altı yüz kırk beş yaptı yani. Aslında geleceğim mi artık yoksa hani gelsem mi artık?
Aşağı göstereyim. Evet, Mert Ali muhabbet edeceğini söylediği için elimi almak zorunda kaldım. Birazdan çilingirlik diliyle konuşacak. Otelde bile makas atıyoruz. Aleykümselam hacı. Şöyle çekeyim mi?
Abi.
<laughs> Abi, abi bizim kapıyı da aç abi.
Biraz da.
Söyle. O bana söyleyecek diyor, o bana söyleyecek diyor. Hani oğlum sen de çilingir, ben anlıyorum. Neyse sen açtır, ben kapının önündeyim. Şaka şaka. Şaka yaptım. on beş dakika oldu, hala kapıyı açtıramadı. on beş dakikadır bekliyoruz. Kapıyı zorlasak biz açardık bence on beş dakikada. Duruşa bak. Bir de bütün herkes önüne geçiyor, kaynak yapıyor. Bir konuşamadı ablayla. Otel böyle. Normal otel işte. Burayı tanıtmaya gerek yok bence. Mahalleleri iyi değil de iyi yani. Bakalım çekeceğiz, göreceğiz. Ama kapıyı açtırmamız lazım ilk önce. Evet.
Bağır biraz. Evet arkadaşlar şu an Mekke sokaklarındayız. Bugün Mekke'yi gezeceğiz. Bunları umre ediyor.
Ya oğlum herkes Türk, konuşmaya çekiniyorum baksana. Komple Türk var.
Ve etrafı çekelim.
Oğlum yürüyoruz, arkadan gözükür işte.
Burada Türkiye'de olmayan bir ton araba var. İlk defa görüyoruz arabaların hepsini. Daha önce hiç görmedik. Ve önceki geldiğimizde de bunlar yoktu. Yeni eklenmişler.
Ben hatırlamıyorum.
Ben hatırlıyorum.
Doğru düzgün derledi. Yalnız benim kişisel görüşüm o maçta sizin aleyhinize de e, hatalar oldu, hakem hataları.
Burası abi.
Her yerden Türk çıkıyor.
Bunlara şöyle bir not not düşüyor düşmüş.
Yani.
Arkadaşlar Türk direkt kimin Türk olduğunu anlıyor.
Ve burada trafik yok bak mesela. Otobüs önümüze kıracak şimdi. Dayı bir dur da geçecek. Mertel neredesin? Evet, Türk'ün Türk olduğunu direkt anlıyorsun.
Hadi uşaklar.
Bende varsa bende var dedim. Sen soruyorsun kaç seferden. Bana bunu açıkla dedi.